Tane kaset alıyor. Belki bir plakçıya gidiyor, onun parasını veriyor. Onun cebinden de bir şey çıkıyor. Tabii. Dolayısıyla siz ona telif melif demeniz çok ahlaki değil. Diyelim ki 20 bin satmışsa aslında bunun gerçek satışı, bunu 5 ile çarpın, 10 ile çarpın. Böyle bir yekün söz konusu. Ama 50 bin, 60 bin satan, hatta 120 bini bulan albümler biliyorum ben. Eşref'in mesela Kalksam Dirilsem 120 bin civarını zorladı.
Bir de o zamanın sosyolojik ortamı da buna müsaitti. Yani 90'lı yıllar, 80'li yılların sonu, 90'lı yılların başlangıcı, ortası Milli Görüş Hareketi'nin Türkiye'deki Müslüman muhalefetinin daha gür sesli, daha bir bilinçli, daha birliktelik olduğu yıllar.
Hem o hem de şey de var. Yani İslamcılık sağcılığın bir alt grubuydu.
Evet.
İlk defa Milli Nizam'la birlikte, Mısır hareketiyle birlikte Türkiye'de de İslamcılığın sağcılığın bir cüzü olmadığı, ne sağcıyız ne solcuyuz, İslamcıyız. Bunun şiddetli bir şekilde ifade edilmesi gerekiyordu.
Kimliğin belirgin hale gelmesi.
Gelmesi,
Yani şimdi milliyetçilerde ne var? 50'li yıllarda, 40'lı yıllarda içinde Müslümanlar, İslamcı diyeceğimiz insanlar var.
evet, evet,
Milli nizamla birlikte İslamcılar bir anlamda kimliği belirgin halde kullanmaya başladılar.
evet. Bu kimliğinizi birilerine bağıra bağıra duyurmanız lazımdı. Bu aynen ergenliğe benzer. Ergenlik yeni bir kişilik olduğunu hissettirmesi için asi davranacak. Bu böyledir. Uysal olursa o kimse görmez.
Kimse görmez. Evet.
Onun asi davranması, hırçın davranması aslında kendi kimliğini, ben artık başka bir insanım, benim de var, ben de varım hissini bir şekilde duyurması lazım. Bu da isyanla, hırçınlıkla ortaya çıkıyor. Belki bizim de hem siyaset arenasında hem sanat arenasında bizim varlığımızın başka bir şey olduğu, yani sağcılık olmadığı, başka bir anlayış olduğu, başka bir dünya görüşü olduğunu vurgulamamız için biraz hırçın olmamız gerekiyordu.
O dönemi böyle okumak gerekiyor.
Evet, böyle okumak gerekiyor.
Şimdi ezgiler dönemi 90'lı yıllarda hararetli ve hareketli bir şekilde gençlerin dimalarında, nesillerde yankısını buldu. 2000 sonrası biraz daha, 2002 sonrası ezgiler daha az duyulmaya, daha az söylenmeye başladı. Bir anlamda bu muhalif olmak, o İslamcı dil az mı tesir ettiğinden yeni nesillere, neden birden kayboldu ezgiler?
Bunun birkaç nedeni var. Birincisi telif meselesi. Ekonomik nedenler. Yani artık insanlar çok albüm almıyorlar. Sadece bize mahsus değil. İnternette, bilgisayarda bir Abdülbaki Kömür yazın ya da Eşref yazın, Ömer Karaoğlu yazın.
Bütün müzik piyasası için geçerli bir durum.
Ömer Karaoğlan'ın bütün eserlerini bulabiliyorsunuz.
Evet.
Niçin para versinler? Ekonomik olarak <clears throat> yeni bir albüm çıkarmanız için de bir birikiminiz olması lazım. Satamıyorsanız çıkaramazsınız. Bu bir telif sorunu, ekonomik sorun. İkincisi modernizm ve Müslümanların sisteme entegre olmalarıyla alakalı bir şey. Yani artık Müslümanların muhalif olma özellikleri yavaş yavaş iktidardan pay aldıkça muhalif olma vasıfları da azalıyor, törpüleniyor.
Azaldı.
Bizim müziklerimizin de beslendiği kaynak hırçın olmak ve muhalif olmak. Bu bir çelişki. Yani iktidardasınız, nimetlerinden yararlanıyorsunuz. Ne bu bağırmanızın sebebi ne? Bu öfkenin sebebi ne? Kime öfkeleniyorsunuz? Böyle bir çelişki söz konusu.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Şimdi biz sizlerin eserlerinizi daha çok Beyazıt Meydanı'nda, eylemlerde okuyorduk.
Evet.
Şimdi iktidarla birlikte sınıf atlamalar oldu. Aynı Beyazıt Meydanı'nda eylemlerde dilinde bu marşları söyleyen insanlar önemli makamlarda ve ciplerde bu marşlar <laughs> söylenmiyor yani.
Evet. Yani tabii ki yani artık bu iktidara taşıdığınız kuşak artık eğlence düzenliyor.
Eylemden eğlenceye geçiş.
Eğlenceye dönüşüldü ama biz hala eylem içeren sözler yazıyoruz. Ya eğlenceli sözler yazacağız ki orada bulunalım ya da eylem sözleri yazıp orada bulunmayacağız.
Evet.
İşte böyle.
Böyle bir gerileme dönemi oldu.
Evet, bir şey de bundan bağımsız olarak bir de modernizmin getirdiği şey var. Konfor şeyi var. Bu da bizim müzikleri unutulmasına neden oldu. Yani keyfimiz gıcır.
Yerinde, evet.
Yani Bosna Savaşı'nı hatırlıyorum. İnsanlar Bosna ile ilgileniyorlardı.
Afgan cihadı hakeza.
İlgileniliyordu. Şimdi şeyde zaplıyor, başka bir kanala geçiyor. Çünkü vicdanını kanatacak onu seyrettiği zaman. Bu bizim müzikler için de geçerli. Vicdan kanamaması için ya da bir tetiklememesi için dinlemiyor adam. Daha neşeli şeyler söyleseniz falan deniyor.
Evet.
Bir diğer neden de <clears throat> bu da Psikolojik ve sosyal bir problem. Sanatçıların artık şey yapması, popülerleşmesi. Yani bunu nasıl anlatayım? Mesela 28 Şubat'ta biliyorsunuz bir ismini vermemde mahsur var mı bilmiyorum. AGD'nin Kur'an dinletileri vardı.
Ziyafeti.
Kur'an ziyafetleri vardı. Stadyumlar doluyordu. Kapalı spor salonları doluyordu. Çünkü başka eylem cesaret edemiyordu insanlar. Bu tepkisel bir davranıştı. Hoş bir davranıştı. Çok hoş bir düşünceydi. Bir süre sonra insanlar artık Kur'an dinlemeye gitmiyorlar. Yine salonlar tıklım tıklım doluyor ama oraya falancayı dinlemeye gidiyorlardı. Falanca ülkeden gelen hoş okuyana gitmeye başladılar.
Okunana değil okuyana. Popüler bir meta.
Hatta bir arkadaş anlatmıştı, çok enteresan. Diyor ki önümde iki kişi oturuyor, ben de arkadayım. Kur'an dinletisi düzenlemiş yine bahsi geçen vakıf. Allah onlardan razı olsun. Öf diyor ya, biri hafız okuyor ya, falanca çıksa dinlesek de gitsek diyor. Yani okunan halen Kur'an-ı Kerim ama bir başka hafız okuyor.
Evet. Çok büyük bir kırılma noktası.
Uf, evet uf diyor ya, falanca okusa da çıksa da biz de gitsek.
Evet.
Yani isimlerin öne çıkması şeyi unutturdu.
Özü unutturduk.
Özü unutturdu.
Evet. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Süremiz azalıyor.
Öyle mi?
Bu süre zarfında da ben özellikle hazırlamış olduğum sorular vardı. Onlara girmek istiyorum. Şimdi Nurettin Hoca'nın sizin kitabınız yazdığı ön sözde çok güzel ifadeler var. Müsaadeniz olursa ben onları aziz izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Nurettin Yıldız Hoca Efendi Abdülbaki Kömür'ü anlatırken beraberliğindeki huzur, şahsiyetindeki örneklik, dilindeki ahenk, bakışlarındaki feraset, tebessümündeki letafet, istişaresindeki isabet ve dostluğundaki samimiyet ile tanıdığımız aziz dostumuz Abdülbaki Kömür Beyefendi diye hitap ediyor. Çok güzel ifadeler bunlar.
Allah razı olsun.
Nurettin Yıldız Hoca da demişken hayatınızda yolunuzun kesiştiği, gerek şahsiyetiyle ya da fikirleriyle yolunuzun kesişip ve üzerinizde iz bırakan hangi önemli isimler oldu? Bunlardan bahsedelim biraz.
Yani sondan başlayalım isterseniz.
Evet. Nurettin Hoca'dan başlayalım.
<laughs> Hocamın ilminden, görgüsünden hakikaten istifade ediyorum ben.
Evet.
Ve bazen diyelim ki hocam sohbetlerinde ya da özel konuşmalarımızda ya da yazılarında aa ben de böyle düşünüyorum, ben de böyle düşünüyordum dediğim çok olmuştur. Bunu ben niye söylemedim dediğim çok olmuştur. Ve yeni yeni şeyler de öğreniyorum hocamdan. Allah ondan razı olsun.
Hocam diyebiliriz. Geriye doğru siyaset hayatında Allah rahmet eylesin, Erbakan Hoca dediğim gibi doğrusu yanlışı bir sürü şeyler olmuştur. Ama Türkiye'de İslamcılığın bir başka şey olduğunu Türkiye'deki Müslümanlara öğretmesi bile onun için, tek bu olsa bile bu sevap onun için yeterli bir sevaptır. <clears throat> Ve Müslümanlara yine ufak tefek şeylere talip olmak değil de evet, büyük rüyalar görmek, ümmet kaygısını, evet, ümmet kaygısını öğretmesi açısından bu bile onun sevap hanesi için yeterli bir malzemedir diye düşünüyorum.
Büyük rüyalar görmek gerektiğini. Ümmet diye bir derdi olduğunu, evet.
Siyaset olarak onun etkisi oldu. Ramazan abiyi bahsettim. Sıtkı Abdullahoğlu vardır. Sıtkı Abdullahoğlu
Kişisel gelişimci, eğitimci,
şu anda Askon eğitimden
danışmanı,
sorumlu başkan yardımcısı. Sıtkı abi Fetih Yurdu'nda benim bu olgunlaşmamın da çok büyük emeği olan insanlardan bir tanesi. Belki direkt hoca değil ama hoca, onun emeği oldu. Birlikte Marmara FM'de birlikte çalıştık. Sıtkı Bey genel müdürdü, ben yayın yönetmeni.
genel yayın yönetmeni.
Özel okullarda birlikte çalıştık. Ben öğretmenim, Sıtkı Bey müdür yardımcısı olarak. Birçok kurumda birlikte olduk. Allah ondan da razı olsun. Çok etkilendim. Belki sanat anlayışımın olgunlaşmasında Sıtkı Bey'in çok büyük emeği oldu. Lise yıllarında Ali Nacak diye bir hocamız vardı. Fransızca öğretmeniydi ama onun sosyalleşmemizde çok büyük emeği oldu. Bir de ben sanat kabiliyetini şeye benzetirim. Yerin altındaki madene benzetirim. Yani bir ülkenin yerin altında rezervleri çok yüksek olan altını varmış, uranyumu varmış, gümüşü, neyse bütün madenleri varmış. Ama keşfedilmemişse, yeryüzüne çıkmamışsa hiçbir kıymeti yok. Taş parçasından ibaret ya da petrolü varsa. <clears throat> Ali Nacak Bey işte o keşifte bulunan kişidir. İlk mühendis odur. Allah ondan razı olsun. Onun dışında
Edebiyattan
yani etkilendiğim şairler vardır. Kişiliğine hayran olduğum insanlar vardır. Mesela Erdem Beyazıt'ı çok beğenerek okurum. Mustafa Özçelik'i beğenerek okurum. Yine Mürsel Sönmez vardır mesela. Benden küçüktür ama Mürsel Sönmez'i çok severim, çok beğenirim, çok takdir ederim. Mürsel Sönmez'le her karşılaştığımda, her görüştüğümde, her konuştuğumda sürprizlerle karşılaşırım. Yeni bir şey öğrenirim. Üstelik Mürsel burada umarım beis olmaz.
İlkokul mezunudur. Ama o oku emrini en iyi şekilde algılamış, okumuş. Ben üniversite mezunuyum ama Mürsel'in eline su dökemem. Öyle kalitede, öyle kalibrede çok mümtaz bir insandır. Onun mesela duruşundan, konuşmasından çok etkilenmişimdir. Allah rahmet eylesin Akif İnan abiyle zaman zaman yollarımız kesişti. Onun vakarından çok böyle karizmatik bir insandı. Yani çok etkilendim mesela. Bir iki şiir programında birlikte olduk. <clears throat> Başka bizzat görüşemediğim ama kitaplarından, eserlerinden etkilendiğim insanlar oldu. Hasan Nail abinin toprakvari böyle mütevazi duruşundan etkilendim. Ulvi abinin girişkenliğinden etkilendim.
Mücadelesini.
Tabii çok insandan etkilendim. Elhamdülillah yani dediğim gibi hep iyilerle karşılaştım. Cenab-ı Hak hep yolumu onların yoluna denk getirdi.
Gönenli Mehmet Efendi, Sefer Efendi gibi mübareklerin duası, Ya Rabbi iyilik yaz başımıza ve iyileri çıkar karşımıza diye.
Elhamdülillah.
Bundan sonraki hayatınızda da inşallah hep iyiler çıkar karşınıza ve Rabbimiz hep iyilikler yazar size.
İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah.
Şimdi Abdülbâki Kömür deyince şair diyoruz, sanatçı diyoruz, eğitimci yönünüz var, gönül adamlığı hepsinin üstünde. Sizi seviyoruz ve biz de sizden çok etkilendik, sizden çok şey öğrendik.
Allah razı olsun.
Allah ömrünüze bereketli kılsın.
Amin inşallah.
Bunu yakın zamanda çıkan Bir Yolcudan Arta Kalan isimli tahlil yayınlarından basılan, çoğalan şiir kitabını da değerli izleyicilerimize göstermiş ve tanıtmış olalım. Ben okuyunca büyük şiir keyfi aldım. Yani böyle her mısrada, her kıtada ve şiirin sonunda müthiş bir zevk aldım.
Eyvallah.
Son yıllarda özellikle dergileri takip ediyoruz, şiir kitaplarını okuyoruz ama her şey var, biçim var, imge var ama şiirin tadı yok.
Eyvallah.
Bütün şiirlerde ben bu tadı aldım.
Allah razı olsun.
Özellikle bu kitap bir okuyucunuz olarak bu kitap için size çok teşekkür ediyorum. Öyle inanıyorum ki bütün dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz bu kitabı alıp okuduklarında aynı duygularla yaşayacaklardır.
İnşallah, inşallah.
Programımız bitiyor. Çok güzeldi. Tadına doyamadık ama dilerseniz bir güzel söz ya da bir dua ya da bir şiirinizle programa veda edelim ve ekleyeceğiniz son sözleri alarak ben.
Evet. Olur. Yani Allah benim için geçerli olan ve birkaç defa tekrar ettiğim şeyi bütün izleyiciler